Merhaba arkadaşlar. Otomatik aracımızın gösterge tanıtımını yapacağız. Evet, şu anda kontağımız gördüğünüz gibi yarım vaziyette açık, araba çalışmıyor. Tüm elektrik fonksiyonları devrede şu anda. Kontağımızı yarım açtıktan sonra tanıtıma başlıyoruz. Buradaki gördüğümüz gösterge devir göstergesi arkadaşlar. Bu motor devir göstergesi diyoruz. Buradaki gördüğümüz elli, doksan, yüz otuz yazan motor sıcaklığı, yani hararet göstergesi diyoruz. Ortada dijital hız, hız göstergemiz var. Burada sıfır, bir, iki, bir yazan ise yakıt göstergesi diyoruz arkadaşlar, buradaki sağ taraftaki. Ve sağ taraftaki büyük göstergemize de yine hız göstergesi diyoruz. Yine burada gördüğünüz otomatik vites aracımızın vites konumunu belirtiyor. Yani şu anda park modunda. Altında gördüğünüz doksan sekiz bin yazan aracın fabrikadan çıktıktan bugüne kadarki yaptığı kilometreyi gösteriyor. Yine burada görmüş olduğunuz gibi önemli bir bilgi. Yağ arıza ikaz lambası, akü arıza ikaz lambası, bunun üstünde turuncu olan ise motor arıza ikaz lambamız yanıyor. Ve burada görmekte olduğumuz el freni çekili olduğunu gösteriyor bizlere. Bunları bilmemiz gerekiyor.